Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 1712 metrekare olan bir köy evimize getirdim. Bakın bu köy evimiz şu anda su bağlı şekilde ve demir kapıları mevcut. Ve buradan giriyoruz. 1712 metrekare. Neredeyiz? Gönen Kalburcu Mahallesi'ndeyiz. Kalburcu Mahallesi'nin hemen alt tarafı, manzarası süper bir yer. Manyas Ovası ayaklarımızın altında ve burası bakın hemen dam olan yer. Ve şuradan da yavaş yavaş içeri doğru girelim. Bakın hemen 1712 metrekare olan köy evimizin bahçesindeyiz. Bahçesinde çeşitli meyveler var. Yemiş, armut, elma, üzüm, burada şurada kayısı ve buradan da bakın manzarayı şöyle göstereyim size. Ve burası mükemmel bir manzarası olan ve şurada da Manyas Gölü ayaklarımızın altında ve alt taraftaki çiftliğimiz gözüküyor. Ve yerimiz bakın hemen buradaki şeftali ağacımız. Burada elma, armut, kayısı, burada armutlar var. Burada şurada bakın burada erik var. Burada da farklı bir meyve var. Ve cevizler var. Cevizler ekili. Fındık var burada. Fındık ekili. Burası şeftali. Burada aynı alt tarafta gene ceviz var. Şurada armutlar var. Üst tarafta nar var. Burada kayısı var. Burası gene armut. Bu ağacımız bardacık eriği. Burada yemiş ağacımız. Ve burada armutlar. Bakın hemen burada farklı bir ağaç. Ve şuradan da çıkınca yukarı nar ağacımız. Burada nar ağacımız. Burası erik ağacı. Şurada iki tane kiraz ağacımız var.
Burada dut ağacımız, dut ağaçlarımız siyah. Bir tanesi siyah. 3 tane de burada beyaz dut ağacımız var. Burada yemiş var. Şu dut ağacı, buradaki dut ağacı ve burada gördüğünüz gibi üzüm salkım mevcut. Şurada cevizimiz var. Ve şurada şöyle de çıkalım. Erik var. Bu erik ağacımız. Şurada ünlep ağacımız. Ve burada da farklı bir ağacımız. Şimdi onu da tam bilemeyeceğim. Yani aşağı yukarı 20-25 çeşit meyve ağacı var. Hemen bakın evlerimiz. İki tane yapı var. Ve burada tarihi bir depo, ambar var. Tarihi bir ambar var. Ve şöyle yerimiz çitlerle çevrili. Burada iki tane ev var. Bakın hemen manzarası mükemmel. Bakın hemen manzara. Rakım olarak 250-300'lerdeyiz. İki tane yapı var burada. İki tane yapıyı tadilat gösterilip ev yapılabilir. Yıkıp yapılabilir. Bir tane şurada dam var. Eskiden bir dam. Ve damımız da bu şekilde depo olarak kullanılıyor. Ve çeşmemiz açık. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.